Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sakın ışığı açma korku filmini izleyeceğiz. Evet arkadaşlar, korkmaya hazır mısınız? Ay neyse, boş verin bir şey. Korkmaya hazır mısınız? Ben korkmaya hazırım. O zaman başlayalım.
Merhaba, ben Lilith. Lilith'in korku atölyesine hoş geldin.
Korkmaya hazır mısın? Alışkınız abicim biz. Sakın ışığı açma. Arkadaşlar, hatırladınız mı? Anne şeyinde de izlediğimiz o ev değil mi lan bura? Sürekli ışık yanıp sönüyor ya. Gıcık kapıyorum ya. Neyse. Sesli korkunç. Korkmamıza gerekirken bu arada arkadaşlar gülüyoruz burada, eğleniyoruz. Nedense.
Molly, saat çok geç oldu. Artık gitar çalmayı bırakmalısın. Yoksa yarın okul için erken kalkamazsın.
Bu sözlerin beni çok bunaltıyor anne. Sadece biraz daha çalıp sonra uyuyacağım.
Ne?
Söz veriyorum.
Tamam ama çok geçe kalma. Ben yatmaya gidiyorum. İyi geceler.
Çok güzel. Şarkı çok değil mi? Evet ama hadi.
Anne, bu gece seninle yatabilir miyim?
Korkunç. Ben korkmaya başladım mı da?
Neden kendi odanda uyumuyorsun Molly?
Uyuyamadım.
Tamam, gel bakalım.
Galiba şimdi korku başlayacak. Kızı yanında ama. Kızı yanında değil mi ya? Korkmaya başladım.
İyi kötü. Yanındaki kim?
Kanal üyelerime teşekkürler. Recep Yapıcı, Erdal Erbaş, Berkalp Göksal. İsmi özel teşekkür için musallat üye olabilirsiniz. Merhabalar, umarım animasyonu beğenmişsinizdir. Diğer kanalım olan Lili 555 kanalında eski seslendirdiğim animasyonları izliyoruz. Ayrıca animasyonlu korku hikayeleri gibi birçok ürpertici içeriğe de bu kanaldan ulaşabilirsiniz. Lütfen beni Lili 555 kanalından da takip etmeyi unutmayın. Kanalın linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Animasyonu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki animasyonda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Anne, biraz Roblox alabilir miyim?
Arkadaşlar, videomuzun bir sonuna daha geldik. Çok kısa bir video oldu. Güzel. İsterseniz bir tane daha video izleyebiliriz ikinci bölümde. Ama izlemek istemiyorum. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Ve alttan bir tane masum bir kırmızı abone ol tuşu var. Oradan da abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bye bye.